Başladım. Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim istilacı ile Minecraft oynuyoruz. Bayağıdır video gelmiyor biliyorum. Ya bir mikrofon kapalı oluyor. Sürekli bir ayrı bir şey oluyor. Şimdi konuşsana. <laughs>
Merhaba.
Merhaba. Şimdi arkadaşlar 4 tane mod var. 4, 3. Kaç tane bilmiyorum da. Ben arkadaşlar takımlaşalım mı? Kuzenim. Arkadaşlar kuzenim istilacı. Takımlaşalım. Ben yemek toplayayım, sen odun kes, tamam mı?
Tamam.
Şimdi yine arkadaşlar güncelleme sizce nasıldı? Bir de mutlu gast varmış. Yani nasıl desem böyle bir dakika. İşte değişik bir şey ya. Yani böyle şey açısından sen ne düşünüyorsun kuzen?
Mod yani ne modu? Güncelleme ile mi ilgili?
Aynen, mutlu gaz.
Mutlu şu ana kadar oyuna eklenmedi diye biliyorum ama yani çok iyi bir güncelleme olur. Bir de eğer elinde belki şu çekiçler var ya, gür var ya.
Evet.
Ondan üç tane bir de sürücü olsa ve onlar atladığı anda bombardıman uçağı olur.
<laughs> Şey diyeceğim. Sence ne yapıyorsun sen? Odun kesmeyecek miydin? Neyse bazı YouTuber'lar Elytra daha iyi diyorlar. Ne gerek var buna diyorlar. Haklılar mı sence?
Yani onu elde etmesi biraz zor ama elde ettikten sonra bir de masrafları var, fişek masrafı.
Aynen. Aynen.
Ama onlardan borcu yapabildiysen bence Elytra daha mantıklı oluyor.
Çok fazla borut, bir de creeper kesmemiz gerekiyor. O da bayağı uğraş.
Evet, o konuda benim ses. Eğer Mojang bu videoyu izliyorsa Mojang'a bir şey söylemek istiyorum. Fişeklerin yapımı daha kolay olsun, bir de Minecraft'ta end güncellemesi gelsin.
Aynen, bu arada ilk güncellemesi. Nether güncellemesi geldi. Yani Nether güncellemesi derken Allah ben çok acıkmışım.
Orada benim bir kalbim var.
Oo, dur dur. Ben geliyorum hemen sana yemek ver. Koşamıyorum ben. Ben bir yemek yiyorum.
Ama arkandayım.
Ne? Aa.
Mehmet, aman ne Mehmet'i şey istilacı, sen şunu ye. Şimdi bana biraz yarısını atsana odunlarını.
Şunlar var, bunlar var. Ondan sonra şunlar da var.
Yuh. Ben de sana bu boş duruyor diyordum. Özür dilerim ya. Toplamışsın ya. Tamam istilacı.
Hala bir kalbim var.
Crafting table'ı yaptım ben. Kılıç yapalım bir tane.
Hala bir kalbim var.
Oo. Ben ne yapacağım biliyor musun? Kazmayı aldım. Şurada bir tane mağara gibi bir yer vardı. Oraya gideyim ben. Fırın yapayım. Onunla şey yapalım işte. Nasıl desem. Fırınla da yemeklerimizi pişirelim. Tam doyalım be. Çünkü başka türlü doyamayacağız biz.
Ben bir gelişeyim, sen de yemek bul o zaman.
Sen yemek bul. Şuraya koyun falan kes. Ben bu sefer taş kırayım ben. Taş kıran ben olayım.
Tamam, tamam. Ben 5 dakikaya yemek toplasam ya da bir 2 dakikaya falan bir şey yapıyorum da şu an.
Tamam. Zaten var biraz yemeğimiz ama az. Şimdi ben
Bana odun lazım mı? Odun.
ne?
Odun lazım mı?
Şu an yeterince var bence. Arkadaşlar amacımız oyunu bitirmek. Ama bu bölümde yapmayacağız bitirme aşamasını. Çok işte çünkü biraz fazla uzun sürecektir mantıken bitirmek. İstilacı, ben yemekleri pişiriyorum şu an.
Tamam.
Yanıma gelebilirsin. Hileleri açtık arkadaşlar bugün. Yani
Ben şu an dünyanın en muhteşem evini yapıyorum. Gel mesela sürpriz olsun.
tamam. Taşa ihtiyacın olursa veririm. Şurada Enderman gördüm ben.
Tamam.
Etrafta Enderman dolaşıyor. Ay bakma gözüne.
Sonuçta da Minecraft Bedrock'ta Enderman gözüne bir maksimum bir 5-6 saniye bakman gerekiyor. Java'da direkt baktığından da sen kızarken Bedrock'ta yani bildiğime göre biraz daha uzun sürüyor.
Ha. Aynen, ben de biliyorum. Java'da bir baktığında şey yapıyorlar, saldırıyorlar.
Şu an dünyanın en güzel evini yapıyorum.
Yanına geleyim mi?
Yok, ben hallederim.
Çünkü taşa ihtiyacın olursa diye.
Yok, taşa ihtiyacım yok. Ben hallederim bütün evi.
Mehmet aman istilacı. Bugünlük sen orada kal, tamam mı?
Evet.
Bugünlük sen orada kal.
Şu an muhteşem bir ev yapıyorum. Acayip muhteşem oluyor.
Ben böyle erzakları falan halledeyim. Yapayım. Taşları. Kılıç.
Hem da Minecraft filmini izleyenler yoruma yazsın.
Aynen, bu arada çok güzel bir filmdi. Şimdi ben yaptım. Ay dur, burada zombi doğabilir ya.
Ben de şu an en iyi, en güzel evini yapıyorum.
Ben de
Gördüğün anda çok güzel olmuş diyeceksin.
ne yapmak?
Dünyanın en güzel evini yapıyorum. Gördüğün anda çok güzel olmuş diyeceksin.
<laughs> Zaten derim ki. Dur, ben ne yapacaktım ya? Heh. Bir dakika ya.
Hem de indirdiğimiz modda güzel şeyler varmış.
Aynen. Bu ne? Pebbles ne ya?
Evcil hayvan gibi bir şey.
Yok ya. Taş gibi bir şey. Bununla bir şey yapabiliyor muyum?
Modda el arabası var.
Mehmet. Aman. <laughs> İstilacı.
Evet.
Çok güzel şeyler var.
Bende de şu an dünyanın en güzel evi var.
<laughs> Çok merak ettim öyle yapınca ya.
Acayip güzel. Bitti, gelebilirsin. Bir de yanında meşale de getir.
Yanımda meşale yok.
Dünyanın en muhteşem evini yaptım şu an.
Zombi var mı ortalıkta?
Yok.
Aa, creeper varmış.
Herhalde yani. Ama indirdiğimiz modda acayip güzel şeyler var.
Sen mobilyaları gördün mü?
Evet. O mobilyalar işte çok güzel. Tahtadan dünya küresi var.
Aynen gördüm. Mehmet, bu muydu senin bu kadar övdüğün?
Evet. Bak dünyanın en güzel evi.
Dur şimdi ben ne yapacağım biliyor musun?
Meşale lazım.
Aa, ayı aydınlatmak için başka bir şey yapacağım bak.
Mantıklı. Ha da bu sırada ben sabahtan beri bir kalple uğraşıyorum.
Aa, yemek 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 yemek. Bu arada bir sen
Kendime şöyle bir çubuk yaptım. Hız ve zıplama desteği veriyor.
şuna bak.
Şu an aklıma ne geldi söyleyeyim mi bunu? Yarım kalbim var, yarım. Yarım kalp.
Yemek atıyorum.
Yalnız ben de şunu yaptım. Şöyle güzel şeyler var. El arabası falan da var yani. Şöyle güzel güzel.
Mehmet sen bu kadar boşa niye harcadın odunları? Aa, dur.
Çok sorgulama.
Ben niye Mehmet diyorum ya? Dilime takıldı o kelime. İstilacı. Şimdi bunu yiyemiyor muyuz biz? Ben onu anlamadım. Ben onu yaptım.
Hayır, hadi. Ama bunu görünce aklıma bir şey geldi.
Ama çok güzel duruyor.
Bunu görünce aklıma bir şey geldi.
Ne geldi? Ay. Sen niye bunu...
Bak.
Aa, bu arada sana eşyalarını vereyim ben.
Dur.
Minecraft filmini izleyenler bilir.
Neye?
Şu şarkıyı duydun mu?
La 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 va çi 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 çi.
Evet o. Evet o.
Peki bugün onun içine bir şeyler koyabiliyor muyuz? Mehmet aman. Ne? Ya bir şey diyeyim mi? Gündüz olsa da.
Hızlı da. Eğer manhunt yapmam, sence manhunt yaparım mı bu videoya 20 like gelirse?
Olur. 20'den fazla da olabilir hatta. <laughs>
Ya dur, 10 like olur bence.
Yani bakalım. Daha da fazla bekleriz yani.
20 like hiçbir zaman gelmiyor.
Bir şey diyeceğim. Alo.
Evet.
Neydi onun ismi? Neyse daha yapsana. Gündüz yapsana bunu. Şimdi gündüz olmasını
Aa, bir anda gündüz oldu.
Sen yaptın. <laughs> Zaten bekle yani üstte yazıyormuş ya. Yazdı. Özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Nedir? Mükemmel evin dışarında ördüm.
Ya o mükemmel ev değil bir kere. Yani çok az mükemmel. O da yani 5 liralık bir ev olmuş ve ne?
Ev ev.
Ev evdir ama yani neyse. Ben maden arıyorum. Aa, zümrüt buldum.
Yerinden kıracağım bir tane.
İki tane. İki tane zümrüt buldum.
Çabuk yanına git o zaman.
Neyle kırılıyordu bunlar ya? Bunlar neyle kırılıyordu?
Bunlar neyle kırılıyordu?
Beyler, neyle kırılıyordu da ben geliyorum. Da biraz uzun sürebilir gelmem.
Neden?
Bilmem.
<laughs>
Evi bulamıyorum çünkü. Herhalde hep Backrooms'a falan düştü. Bulamıyorum evi.
Demir lazım bize ya.
Demir madende bulunmuyor. Yani. Ben bulamıyorum.
Öldüm.
Şu an ben 2 saattir evi arıyorum.
Allah. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Daha fazla bunun gibi videolar için takipte kalın. Hoşça kalın. Bu arada bir dakika.
Bay bay.
Kapatmadan önce videoyu kuzenimin Mistilacı diye bir kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.